Uykusuzlar Kulübü devam ediyor. Ali Kundilli 1, Ali Kundilli 2 filmlerini yaptıktan sonra Şansımı Seveyim ve Yok Artık 2 isimli filmlerde rol alan Cem Gelinoğlu şimdi de Aykut Enişte filmiyle bizlerde vizyona giriyor. Hanımlar beyler, Cem Gelinoğlu. Çok zor bir şey yapıyorsun. Kendi adına filmler yapıyorsun. Kendi başına ve bir ara Vine fenomeniydin galiba.
Evet.
Vine fenomenliğinden sonra bugün artık o kadar ilginç ki kendi filmini çıkarıyorsun. Yapımcısı Necati Akpınar, senaryosu Giray Altınok'la birlikte sana ait. Onur Bilgetay yönetmeni ve önemli isimlerle beraber oynuyorsun. Nasıl hissediyorsun kendini? Heyecanlı mısın filmin çıkacak?
Muhteşem hissediyorum. Çok heyecanlıyım.
Ha? Ha?
Çünkü aslında
Son gördüğümden bu yana daha da yakışıklı olmuşsun.
çok teşekkür ederim.
Yaşlandıkça mı yakışıklı oluyorsun?
Galiba biraz zayıfladıkça, <laughs> biraz daha sağlıklı hissediyorum kendimi zayıfladıkça ve 24 kilo kadar verdim.
Zayıfladıkça evet. Ne kadar kilo verdin? Bir tane adam çıkarmışsın içinden.
Çok şükür çıkardım. <laughs> Zorlasam bir yarım daha çıkarırım ama artık.
Hı. Şey yaptın mı böyle mide ameliyatları falan filan?
Hayır, asla yapmadım. Zaten o kadar aşırı da kilom yoktu.
Hayır, öyle bir şey yok.
Sadece
Yoktu, evet.
biraz hayatımı zorlaştırmaya başlamıştı açıkçası.
Hı.
Biraz böyle sindirim sistemi zorlanmaya falan başlamıştı.
Hı. Hı. Nerede zorluk çekiliyor?
Aslında şöyle, fibromiyalji vardı bende.
Nedir o?
Fibromiyalji böyle bir çeşit yani kas rahatsızlığı gibi bir şey aslında.
Ha.
O da biraz sindirim sistemiyle de alakalı. <laughs> Çok da bu konulara girmeyeyim ama biraz bunu toparlamak için.
Hayır, hepimiz obeziz.
Evet, aslında az yemek, hani ne yerseniz osunuz cümlesini çok doğru buluyorum ben de.
Çok doğru bir laf.
O yüzden biraz dikkat etmeye karar vermiştim. Böyle kendinden aktı gitti. 24 kilo verdim. Şu anda gayet iyi hissediyorum.
Evet, iyisin. Çok iyisin.
Teşekkür ederim abi.
Harikulade. Bir de adamın filmi çıkıyor. Daha iyi olunabilir mi? Hem iyiyim, evde oturuyorum. Filmim çıkacak, onu bekliyorum. Hakikaten müthiş. Peki 24 Mayıs'ta çıkacak.
Evet.
Cuma gününe mi geliyor?
Galiba evet.
İnsan filmin çıkacağı günü bilmez mi?
Tabii tabii bilmez.
<laughs>
Yani şöyle bilmez.
Korkar o günden.
Şöyle bilmez.
Evet, hep birlikte gidip izleyeceğiz.
Aslında
Genelde cuma günleri değişmiyor filmler. Bir bak, ya bir Allah'ın kulu bakmıyor mu cuma günü mü diye?
cuma girer.
Ha, sen eminsin cuma olduğundan. Ha, Allah'tan evet.
Filmler cuma girer tabii de.
<laughs> Hey, Pınar eminse tamam. O bana günleri o söylüyor zaten şimdi. Pekala. Şimdi önce filmin bir fragmanını görelim. Ondan sonra bakalım nasıl bir film yapmış Cem Gelinoğlu.
Güzel ve çok saf bir hikaye var. Adam yalnızlığından şikayet ediyor ve bir aile özlemi çekiyor. Doğru mu?
Çok doğru, çok doğru.
Ha? Aslında şöyle hoşuma gidiyor. Avrupa sinemasını sektörü besleyen, özellikle Avrupa'da sinema sektörünü besleyen, mesela Fransız filmleri, Alman filmleri, İtalyan filmleri hakikaten sektöre düzenli olarak üretim yapıyorlar. Yani her filmin birer Titanic olması gerekmiyor ve aslında sinemayı ayakta tutan, aynı bizde BKM'nin yaptığı gibi, aynen senin ürettiklerin gibi bu tatlı romantik komediler. Buna romantik komedi diyebilir miyiz acaba?
Aslında şöyle ağır bir komedi bence ama romantiği de var tabii ki.
Aslında hüzün, aslında bizde galiba bir terkip var, bir karışım var. Aynı tahin pekmez yapar gibi, aynı ballı süt yapar gibi, değil mi?
Çok doğru diyorsunuz <laughs> aslında.
Aynı güzel bir meze, imam bayıldı yapar gibi bizde bir terkip var. Ve bu terkibi, bu formülü bulanlar aslında başarılı oluyorlar. Bana öyle gibi geldi. Yani içinde hüzün, komedi hepsi bir arada. Güzel vakit geçiriyoruz, ailece gidebiliyoruz. Bir yaş sınırı falan aldınız mı? Yok.
Almadık zannediyorum.
Hayır, her şey yolunda galiba filmde.
Çünkü evet.
Hı?
Çünkü küfür yok zaten filmde.
Küfür yok zaten. Bir şey söyleyeceğim, bu çok önemli.
Gerçekten
Küfürsüz film yapmak. Bazı filmlerde niye küfür var bilmiyorum. Ya bana da söyledikleri zaman, bana da kaç sefer söylediler işte bu televizyondan uzak kaldığım süre içerisinde. Abi YouTube programı yapsana, istediğin kadar küfredersin. Ya ben küfretmiyorum ki. Yani YouTube programı yapınca sürekli küfretmek zorunda mı kalacağım yani? Ya tabii ki hepimiz günlük hayatımızda küfrediyoruz. Keşke serbest olsa belli bir seviyede ama bir de film yapıyoruz ya, küfürlü olsun küfürlü olsun. Bazı küfürlerin hiç karşılığını bulamıyorum ben sinemada. Yani orada küfretmese de olur.
evet.
Senin gibi anlatsa da olur aslında.
Çok haklısınız. Çünkü yersiz küfür gerçekten irite edici duruyor.
İrite edici oluyor.
İzleyen insanı da biraz şey yapıyor. Yani utandırıyor açıkçası.
Peki nasıl gideceğimiz bir film? Böyle aile, çoluk çocuk gidebilir miyiz?
Şimdi aslında harika bir şekilde gidersiniz.
Çoluk çocuk gidemez miyiz? Gideriz, gideriz.
O konuda çok kefilim ve çok güleceğinize de inanıyorum. Çünkü
Ama tipin çok tatlı orada.
teşekkür ederim, sağ olun.
Evet.
Yani çok temiz bir film yaptık. Çok tertemiz bir film yaptık. Müthiş bir aile filmi olduğunu söylüyorlar. Tabii bunu benim söylemem de belki yaza doğru.
Yaza doğru çıkıyor. Yaza doğru çıkıyor.
<laughs>
Aslında sinema sezonu için güzel bir şey değil. Çünkü genelde filmler işte Şubat tatilinde çıkar.
Abi gerçek sanarlar bir tane.
Ha?
Yani 10 gün sonra çıkıyor yani.
Evet, yani yaza doğru çıkıyor. Yaza gelmedik mi ya?
Doğru doğru doğru.
Yani aslında ama sinema bir kriz yaşadı şimdi. Patlamış mısır krizi.
Evet.
Yani dolayısıyla belki biraz bu yüzden de bir gecikme oldu galiba.
Ya ondan değil ama tabii biz çekimleri zannediyorum Şubat gibi falan yaptık. Yetiştirmeye çalıştık. Sonra dedik ki Ne yapalım hani Mayıs'a kalırsak doğru bir seçim mi olur?
Evet, doğru aslında.
Biz de ona inandığımız için çıktık zaten.
Doğru aslında çünkü 23 Haziran'da seçim var.
Evet.
24 Mayıs'ta çıkıyor. Yani seçime kadar, doğru mu söylüyorum, bir ay var. Dolayısıyla insanlar büyük şehirlerdeler. Yani büyük şehirlerde dediğim İstanbul'dalar.
Evet.
Ve bize İstanbul'a gelecek olanlar var tekrar oy kullanmak için. Gidenler belki bir bayram tatili için gidilecek, dönecek. Bayramda sinemaya gidilecek. Sınavlar var. Kolej sınavları var. Aslında insanlar İstanbul'da, ben iyi bir gişesi olacağına inanıyorum. İyi bir gişesi olmasa da <laughs> yani bir de ben ben örnekse şöyle bir sinema izleyicisiyim.
Ben şu anda daha fazla inandım size anlatırken. O kadar güzel.
Yani ben her film, komedilere bayılıyorum. Romantik komedilere bayılıyorum. Özellikle bir insan, ya oradan aslında oradan etkilendi. Bu yalnız bir adamın hikayesi, değil mi? Bir aşk hikayesi aynı zamanda. Ve komedi. Yani birileri de bizim tabii önemli sinemacılarımız var. Değil mi? Nuri Bilge Ceylan gibi, Zeki Demirkubuz gibi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben çok sıkılıyorum onlardan. Özür dilerim. Hakikaten çok sıkılıyorum. Yani her filmde evrenin problemlerinin çözülmesi gerekmiyor. Dolayısıyla senin gibi film yapan insanları Türkiye'nin büyük yarışmalarda ödüller alan filmleri kadar önemsiyorum. Çünkü bir, sektörü ayakta tutuyorsunuz. İki, bana örnekse ben yalnızken ihtiyacım olan şeyi veriyorsunuz.
Kesinlikle katılıyorum.
Akıp giden, akıp giden ve beni mutlu eden bir şeyi veriyorsun. Harikuladesin. Seni tebrik ediyorum.
Siz öyle.
Filminde başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanımlar beyler, Cem Gelinoğlu.